Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'a ve peygamberine karşı, Müslümanlara karşı savaşa kalkışanlarla yeryüzünde fesada çalışanların cezası ancak öldürülmeleri, asılmaları yahut sağ elleriyle sol ayaklarının çaprazvari kesilmesi yahut da bulundukları yerden sürgün edilmeleridir. İşte bu ceza onların dünyadaki rüsvaylığıdır. Ahirette ise kendilerine büyük bir azap vardır. İki cihan güneşi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyor. Sizden önceki ümmetleri helak eden, soylu biri hırsızlık yapınca onu bırakmaları, zayıf biri yapınca ona ceza uygulamalarıdır. Allah'a yemin ederim ki, kızım Fatıma hırsızlık yapsaydı, onun da elini keserdim.